İlk modelimiz Xiaomi Mi Pro iki. Bu scooter şehir içi ulaşımda size büyük bir özgürlük sunuyor. üç farklı hız modu ile her türlü sürüş koşuluna uygun performans gösteriyor. dört yüz kırk altı watt saat kapasiteli bataryası maksimum yirmi beş kilometre hıza ulaşmanızı sağlıyor ve tam şarjla kırk beş kilometreye kadar yol alabilirsiniz. altı yüz watt motor gücü özellikle eğimli yollarda bile güçlü bir performans sergiliyor. Şimdi Dualtron Thunder üçe geçelim. Bu scooter yüksek performansı ve konforlu sürüşüyle dikkat çekiyor. Standart şarjda yirmi saate, hızlı şarjda ise sadece beş buçuk saatte tamamen doluyor. kırk yedi kilogram ağırlığında olan bu model yüz yirmi kilogram taşıma kapasitesine sahip. Kauçuk süspansiyonları ve on bir inç ultra geniş tubeless lastikleri engebeli arazilerde bile konforlu bir sürüş deneyimi sunuyor. Bir diğer seçeneğimiz ise Segway Ninebot Kick Scooter Max G iki. dört yüz elli watt motor gücüyle yirmi beş kilometre maksimum hız yapabiliyor ve tek şarjla yetmiş kilometreye kadar menzil sunuyor. Bu scooter yüz yirmi kilogram taşıma kapasitesine sahip ve I P X dört su geçirmezlik özelliği sayesinde yağmur ve sudan etkilenmiyor. E-MOTOR YouTube kanalımızda elektrikli motosiklet ve scooter modellerini tanıtıyoruz. Elektrikli araçlar hakkında bilgi almak ve yeni modelleri keşfetmek için kanalımıza abone olup bize katıl. Yasomi S yetmiş Pro ise konforu ön planda tutan bir model. Özellikle ayarlanabilir koltuğu ile öne çıkıyor. altmış kilometre menzil ve kırk beş kilometre maksimum hız sunan bu scooter yüz elli kilogram taşıma kapasitesine sahip. Arka ve ön L E D uyarı lambaları ile gece sürüşlerinde ekstra görünürlük sağlıyor. Çift diskli fren sistemi güvenli ve etkili frenleme sağlarken on inç lastikleri ile konforlu bir sürüş sunuyor. Smartmi Gorilla C üç Power off-road kullanımı için tasarlanmış güçlü bir scooter. bin iki yüz watt motor gücüyle zorlu yol koşullarında bile performansından ödün vermiyor. seksen beş kilometre menzil sunan yüksek kapasiteli bataryası ile uzun yolculuklar için ideal. Elektrol Torque güçlü motoru ve yüksek performansı ile dikkat çekiyor. bin altı yüz watt motor gücüyle kırk beş kilometre hıza ulaşabiliyor ve kırk beş dereceye kadar tırmanma kapasitesine sahip. yüz otuz kilogram taşıma kapasitesi ve ön ile arka disk fren sistemi ile güvenli bir sürüş sağlıyor. Onvo O V sıfır on iki hızlı ve güçlü yapısıyla öne çıkıyor. on inç lastikleri ve kırk kırk beş kilometre menzil sunan bu scooter saatte elli kilometre hıza ulaşabiliyor. Katlanabilir tasarımı ve uzaktan kumandası ile hırsızlığa karşı ekstra koruma sağlıyor. Ayrıca otuz derece eğimli yokuşları rahatlıkla tırmanabiliyor. Seçiminizi yaparken kullanım koşullarınızı ve kişisel beklentilerinizi göz önünde bulundurmanız faydalı olacaktır. Hangi modeli tercih ettiğinizi yorumlarda bizimle paylaşmayı unutmayın. Videomuzu beğendiyseniz beğen butonuna basmayı ve kanalımıza abone olmayı ihmal etmeyin. Bir sonraki videomuzda görüşmek üzere, hoşça kalın.